Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızdayız. Bugün bir açılış yapacaktım normalde. Ama açılış iptal oldu. Ponçik, selam versene. Dolly, ne yapıyorsun? Dolunay, Dolunay, top top Dolunay. Arkadaşlar bugün şöyle deney seti aldım. Şuradan markada vermeyeyim. Ben marka veriyorum. Bunu BİM'den alabilirsiniz. Yine marka verdim. Kum Toys eğitim materyalleri. Elektrik deney seti. İster paralel bağlayabilirsiniz. Bu neydi? Bu seri bağlama, ister seri diyor. Teori pratiğe dönüştür. İçinden ne çıkıyor? 2 adet pil. Zaten böyle. Bakın böyle arkadaşlar. 2 adet pil. 1 adet anahtar. Böyle basmalı. Sonra 2 adet duy. Şu şey kırmızı şey şu an kutunun içindeler. 2 adet ampul. 2 adet iletken kablo. Şurada spoiler vermeyeyim. Yani ondan sonraki videoya. Ve pil yatağı gördüğünüz gibi az önce göstereceğim. Tamam, bir de ampulleri göstereyim. Yeni bir proje geliyor. Proje normalde bu olacaktı arkadaşlar. Böyle bir bağlama yapacaktık. Ben seri bağlayacaktım. Seri daha iyi olur. Seriler daha az yakar ama şey daha uzun yanar çünkü daha az harcıyor. Hemen çıkartayım. Çık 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 çık. Kutudan çık sana. Yani güzel. İçinden böyle o suntası da çıktı. Yine spoiler vermeyeyim. Bir oyuncak vardı. Hello Kitty oyuncağı. Onu kırdım. Kırdım. Ama bozuktu zaten. Çalışmıyordu. İşte içinden bağlantı kabloları falan. Sonra bir tane DC motora benzer ama DC motor değil, bir motor çıktı. Eşyalar. Şimdi onlarla bir şey yapacağım. Tahmin edersiniz siz. Ampuller de sıkışmışlar. Nasıl sıkıştılarsa. Ya çıkarttım arkadaşlar. Gel buraya. İlla elimi sokturacağım değil mi? Hadi hadi. Heh. Tamam arkadaşlar. Şöyle güzel iki ampul. Bu ampullerin ikisi de yanıyordu arkadaşlar. Bir bozukluk var. Bu ben denedim böyle. İki tane kablosu var pil yatağının gördüğünüz gibi. Bu birincisi, bu ikincisi tabii kısa, böyle uzun değil. İşte bunların iki ucunda birini buraya birini şuradaki şeye değdirdiğim zaman ikisi de yanıyor arkadaşlar. Hatta çıkarttığım zaman da yine değdiriyorum, yine yanıyor. Arkadaşlar tabii hepsini bu resimdeki gibi seri bağlayınca Nedense olmuyor. Yani seri bağlamada çalışmıyor. Bence paralel bağlamada da çalışmaz. Seri bağlamada çalışmayan bir şey. Yani bildiğim kadarıyla böyle kablo var. Tabii bunlar yanıyor. Nedense galiba kablolar çok iyi de değil. Hani çocuklar için yapılmış. 6 yaş üzeri için. Hani böyle elektrik iyi taşımak için değil. Zaten bağlama stili de şöyle düğüm atıyoruz böyle kabuğunu. Yani şu dış plastiğini kesmeniz lazım telin. Ucunun bağlamak için. Bence güzel yani. 3 dakika olmuş. Ben 1 dakikada az sanırım. Neyse. Bu kadar. Spoiler'ı verdim yine azıcık da. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olup diğer videolarımı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Acaba spoiler versem mi? Vereyim ya. Şöyle bir şunun içinden sunta çıktı. Burada yazmıyordu. Bunu üzerinde yapmanız için bu seti bir sunta çıktı. Sunta minik talaşların, küçük talaşların bir araya getirilmesiyle örtü oluşur. Bunu öğretmenimiz öğretti. Bu da zaten ilkokul öğrencileri içinmiş. Ben de ilkokul öğrencisi olduğum için 4. sınıf aldım. Zaten merak etmiştim. Öğretmen ödev verdi. Hani bir araba ya da şey yapın. Helikopter yani. Uçak ya da. Araba çalışacak ama uçak sadece motor dönse yeter. Şöyle güzel bir araba yapacağım suntanın üzerine. Tekerlekle burada iki tane. Burada far var. Farları da içinden bir sürü renkli led çıktı. Bu ledlerin önüne koyacağım. Bir parça daha vardı. O hemen yapmayacağım. O parçayı da kıracağım arkadaşlar. Helikopterin vücudu. Normalde kaykayı vardı altında. Elektronik kaykay. İşte üstünde de tam 3 adet led var. İşte babam böyle hani bana lehim makinesi alacak. Tabii tam bilmiyoruz. Bakacağız yani. Babam bana lehim makinesi alırsa eğer yani farklı projeler yapacağım. Evet. Dolunay'la veda edelim. Yine söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olup diğer videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Dolunay'ı birazcık göstereyim. Dolunay gel kızım gel. Neyse arkadaşlar, bay bay. Tam.